Merhaba arkadaşlar, doping pratik dil bilgisi konseptinde bu dersimizde sözcükte yapıyı işleyeceğiz. İlk kısmımız arkadaşlar yapım eki. Diğer derslerimizde olduğu gibi sol tarafta yine bilgileri görüyoruz. Hemen bilgilerimize göz atalım. Yapım eki arkadaşlar eklendiği sözcüğün türünü ve anlamını değiştirir. Yani siz bir eke yapım eki diyecekseniz şu iki olaydan en kötü ihtimalle birisi gerçekleşmek zorunda. Bir de çekim eki bilgimiz var. Ne yapıyormuş? Yeni görevler kazandırıyormuş ve asla arkadaşlar sözcüğün anlamını ve türünü değiştirmiyormuş arkadaşlar. Bu şekilde ayırt edeceğiz. Şimdi ilk sözcüğümüzle başlayalım. Sözcüğümüz şekerlik. Ne yapacağız? Her şeyi ekine köküne ayırıyoruz arkadaşlar. Hemen ayıralım. Kökümüz ne? Şeker. Sonra hangi ek gelmiş? Lık lik yazdık. İkinci yapmamız gereken şey ise arkadaşlar her zaman tür odaklı çalışmak. Yani sözcüğün türünü altına yazıyorsunuz ilk olarak. Şeker nedir arkadaşlar? İsimdir değil mi? Yazdık. Peki şekerlik nedir? O da isimdir. Ha, o zaman bu ek şeker sözcüğümüzün türünü değiştirmedi. Türden kastımız bu. İsmi fiil, fiili isim yapmak arkadaşlar. Şeker sözcüğümüzün türü değişmediğine göre ne yapacağız? İkinci kuralımız olan anlamı değişti mi diye bakacağız. Şeker nedir arkadaşlar? Yiyilebilen bir gıdadır değil mi? Peki şekerlik nedir? Şekerin koyulduğu bir kaptır değil mi? Yani şu ek şekerin üzerine geldiğinde gıda anlamı devam ediyor mu? Hayır arkadaşlar, artık kap anlamını kazandı değil mi? Bu durumda bu ek sözcüğümüzün anlamını değiştirdi. Peki adını nasıl koyacağız ekin? Arkadaşlar ekten önceki kısım neyse yazacağız. İsim. Ekten sonraki kısım ne? Yine isim olmaya devam ediyor değil mi? Yine isim yazacağız bu durumda ve yanına da yapım eki yazacağız. Yani isimden isim, yapım eki diyeceğiz. Hemen diğer örneğimize bakalım. Sözcüğümüz başla. Kökü ne? Baş. Üzerine ne gelmiş? La gelmiş. Hemen sözcüğümüzün türünü altına yazdık. İsim. Peki arkadaşlar la geldiğinde isim olma özelliği devam ediyor mu? Bakın başmak olmuyor, isim. Başlamak e, oluyor. Bu durumda la geldiğinde bu sözcüğümüzün türü ne oldu? Fiil oldu. O zaman adını nasıl koyacağız? Arkada ne bırakmıştık? İsim. Son halimiz ne? Fiil. Yanına da yapım eki yazıyoruz. İsimden fiil, yapım eki. Arkadaşlar tür değişikliğini görürsek anlamına bakmaya gerek yok. Çünkü tür değiştiren her şey yapım ekidir. Bakın ismini bile bilmemize gerek yok. Ekin kendiliğinden ortaya çıkıyor şu maddeler sayesinde. Diğer örneğimize bakalım. Geçici. Kökümüz ne? Geç. Nedir arkadaşlar? Fiildir değil mi? Geçmek oluyor çünkü. Sonra ici ekimiz gelmiş. Hemen deneyelim. Geçicimek oldu mu? Hayır olmadı. O zaman Bu ek sözcüğümün türünü değiştirdi. Peki sözcüğümün türü neydi? Fiil. Yazdım buraya. Son halim ne? İsim. Yazdım ve yanına yapım ekini ekledim. Bu durumda benim ismim çıktı ortaya. Fiilden isim, yapım eki. Bakın hiç ismi bile bilmeye gerek yok. Diğer sözcüğümüz gülümse. Kökü ne? Gül, gülmek. Fiil değil mi? Üzerine ne gelmiş? Ümse. Peki tür değişmiş mi bakalım? Gülümsemek. Hayır, değişmemiş. O zaman ne yapacağım? İkinci kuralıma bakacağım. Anlam değişmiş mi? Anlam da değişmemişse zaten buna yapım eki diyemem. Ama bakalım değişmiş mi? Arkadaşlar gül dediğimde ne yaparsınız? Kahkaha atarsınız değil mi? Peki gülümse dediğimde ne yaparsınız? Tebessüm edersiniz. Bu durumda arkadaşlar şu ek geldiğinde şu eylemin olayı değişmedi mi? Bakın komple değişti değil mi? Birinde kahkaha atıyorsunuz, birinde tebessüm ediyorsunuz. Bu durumda bu ek benim sözcüğümün anlamını değiştirdi. O zaman adını koyalım. Arkada ne bıraktık? Fiil yazdık buraya. Son halimiz ne? Gülümse. O da fiil yazdık. Yanına ne yapıyorduk? Yapım ekini ekliyorduk. Bu durumda ismimiz çıktı. Devam edelim örneklerimizle. Sözcüğümüz meslektaş. Hemen ayırdık. Meslek ve daş diye. Arkadaşlar sertleşme olmuş burada, bunu görüyoruz. Ayırırken orijinal hallerini yazmaya çalışalım. Meslek nedir? İsimdir değil mi? Hemen altına yazdık. Meslektaş, e bu da isim. O zaman tür değiştirmemiş. Bu durumda ne yapıyorduk? İkinci kurala yöneliyorduk. Meslek nedir? Bir insanın yaptığı bir iştir değil mi arkadaşlar? Peki meslektaş nedir? Aynı işe sahip insanlar. Bu durumda şu ek geldiğinde şu sözcüğün anlamı değişmedi mi? Bakın işken aynı işe sahip insanlar anlamı kazandı. Bu durumda anlam değiştiğine göre hemen adını koyalım. Sözcüğümüz neydi? İsim. Yazdık. Son halimiz ne? O da isim. Yazdık. Yanına da yapım ekini yazdık. Bu durumda ismimiz çıktı. İsimden isim, yapım eki. Devam. Sözcüğümüz sivri. Hemen kökünü yazdık. Sivri. Peki türü ne? Mekmek almıyor değil mi bu durumda? İsim. Peki L geldiğinde türü değişmiş mi? Bakın hep ilk olarak türe bakıyoruz. Sivrimek isimken sivrilmek bakın fiile döndürmüş değil mi? İsmi fiil yapmış, yani tür değiştirmiş. Tür değiştirmişse direkt yapım eki diyoruz. Peki hemen adını koyalım. İlk halimiz isimdi. Son halimiz fiil. Yanına da yapım eki yazdıysak adı çıktı. Diğer sözcüğümüz doğu. Hemen kökünü bulalım. Doğmak fiil değil mi? Üzerine u gelmiş. Peki u geldiğinde türü değişmiş mi? Doğmak. Aa, değişmiş değil mi? Bakın doğmak olmuyor. Bu durumda bu ne yaptı? Fiilimi isim yaptı. O zaman artık adını koyabilirim. İlk halim fiil, son halim isim. Bu durumda fiilden isim, yapım eki. Diğer örneğimiz yazdır. Kökü ne? Yaz. Yazmak anlamındaki mevsim olan değil arkadaşlar. Bu durumda fiil. Peki yazdırmak, o da fiil. O zaman tür değiştirmedi. Hemen ikinci kurala bakalım. Arkadaşlar yaz dediğimde ne yaparsınız?
Oturur yazmaya başlarsınız değil mi siz? Peki yazdır dediğimde ne yaparsınız? Yazmazsınız, gider başkasını bulur, bu işi ona yaptırırsınız. Bu durumda dır geldiğinde ne oldu? Fiilimin anlamı değişti. Burada işi sen yapıyorsun. Burada gidip başkasını bulup ona yaptırıyorsun. Bu durumda arkadaşlar anlam değiştirdiğine göre ben buna yapım eki diyeceğim. Peki ilk halim neydi? Fiil. Son halim fiil. Yanına yapım eki yazdık mı adı çıkıyor arkadaşlar. Şimdi çekim eklerini incelemeye çalışalım. Bir kuralları yeniden hatırlayalım. Neydi arkadaşlar? Yeni görevler kazandırıyor, anlamı ve türü değiştirmiyor. Anlamı ve türü değiştirdiğinde ne diyoruz? Yapım eki diyoruz. Peki örneğimiz ne? Çocuğun defterini çizdiler. Hemen ortadaki sözcükten başlayalım. Kökü ne? Defter. İsim. Peki defteri, defterini, türü değiştirmemiş değil mi? Komple isim burası. Ha, o zaman anlam değiştirmiş mi diye bakabilirim. Arkadaşlar defter sözcüğüne şu ekler geldiğinde defter sözcüğünün anlamı değişti mi? Hala defter olmaya devam ediyor değil mi? Bakın defter sözcüğüne ini geldiğinde defter olma özelliği hala devam ediyor. Defter olma özelliğini kaybetmedi. Bu durumda bunlar anlamı da değiştirmemiş. O zaman ben bunlara yapım eki diyemem. Ne diyebilirim? Çekim eki diyebilirim. Çekim eklerine nasıl adlar koyacağız peki? Yine arkadaşlar düşünerek adı bulabiliriz. Hemen deneyelim. Defter sözcüğüne iyi gelmiş. Sesli bir okuyalım. Ne olacak? Defter, defteri. Bakın defter, defteri. Onun defteri anlamı geliyor değil mi iyi geldiğinde? E bu durumda defteri birine ait kılıyor. Bakın defteri, onun defteri. Bu durumda aitlik ekidir bunun adı. Ne olacaktır ki başka? Hemen ismi görelim. Arkadaşlar ekimizin üç tane ismi var. İyelik eki, aitlik eki ya da tamlanan eki. Üçünü de bilmemiz gerekiyor. Peki sonra bir N var parantez içinde. Bu kaynaştırma olduğu için parantez içine aldım. Bakınız iki ünlünün üst üste gelmesini engelliyor. Arkadaşlar şöyle bir not eklemek istiyorum. İyelik ekinden sonra gelen her I, I, U, Ü her zaman belirtme hal ekidir. İstisnası yoktur. Bunu direkt yapıp geçebilirsiniz. Biz yine de bir bakalım. Arkadaşlar çizdiler. Neyi çizdiler? Defterini. Bak neyi çizdiler belirtiyor değil mi? Çizdikleri şeyi belirtiyor. Bu durumda arkadaşlar bu belirtmeyi sağlayan ne? İşte buradaki i. O zaman bu ekin ismi ne olabilir? Tabii ki belirtme eki olabilir. Bakın çünkü çizdikleri şeyi belirtiyor. Şimdi ilk sözcüğümüze bakalım. İlk sözcüğe geçmeden önce bir not daha söylemek istiyorum. Arkadaşlar iyelik ekini bulduğunuz sözcüğe her zaman neyin kimin sorusunu sorun. Size tamlayanı verecektir. Yani sözcüğün bağlı olduğu sözcüğü verecektir. Buna da zaten isim tamlaması deniyor. Neyin defteri ya da kimin defteri? Çocuğun defteri değil mi? Bakın bağlı olduğu sözcüğü bulduk. Arkadaşlar bağlı olduğu sözcüğü bulduğunuzda o sözcüğü ekine köküne ayırın. Köküne çocuk isim. Sonra ne gelmiş? Un gelmiş. Bağlı olduğu sözcükte un, ün, ın, in eki varsa o ekin ismi de her zaman tamlayan ekidir arkadaşlar. Tekrar ediyorum. İyeliği bulduğunuzda neyin kimin diye sorun. Bağlı olduğu sözcükte ın, in, un, ün varsa o eke de her zaman tamlayan eki diyoruz arkadaşlar. Buna da belirtili isim tamlaması deniyor. Tamlayan eki varsa, yoksa da belirtisiz deniyor.
Son sözcüğümüze de bakalım. Çizdiler. Kökü ne? Çiz. Türü ne? Hemen koyduk türünü. Fiil. Üzerine ne gelmiş? Dı. Hemen deneyelim. Çocuğun defterini çizdi. Eylem bitti değil mi? Bakın birisi size gelip dese ki çocuğun defterini çizdi. Eylem artık bitmiş, tamamlanmış değil mi? Peki bunu size diyen kişi gözüyle görmüş anlamı vermiyor mu? Bakın çocuğun defterini çizdi. Ha, o zaman ben buna ne diyeceğim? Görülen geçmiş zaman. Niye görülen? Çünkü gözüyle görmüş anlamı var. Niye geçmiş zaman? Eylem tamamlanmış. Ekimizin ismi neymiş? Görülen geçmiş zaman kip ekiymiş. Peki son ekimize bakalım. Ler. Hemen yine deneyelim. Çizdiler. Nasıl bir anlam katıyor? Onlar anlamı katıyor değil mi? Bu durumda bu ne olabilir arkadaşlar? Şahıs eki, diğer ismiyle kişi eki. Peki hangi şahıs eki? Çizdiler. Kim? Onlar. Onlar dediğim için üçüncü çoğul kişi şahıs eki arkadaşlar. Diğer örneğimize bakalım. Eve gidenlerden para istemeliyim. Yine arkadaşlar ortadaki sözcüğümüzden başlayalım. Ekine kökünü ayıralım. Git, en, ler, den diye. Sözcüğümüzün kökü fiil değil mi? Gitmek. Üzerine bir en gelmiş. Peki arkadaşlar en geldiğinde fiil olma özelliği devam ediyor mu? Unutmayın, her zaman ilk olarak türüne bakıyoruz. Gidenmek. Bakın gidenmek, makmek almıyor değil mi? Bu durumda benim türümü değiştirdi. Ne yaptı arkadaşlar? İsim soylu bir sözcük olan sıfat yaptı. Nereden anlıyorum arkadaşlar? Bakınız eve gidenden kasıt nedir? Eve giden insan değil mi? Burada insan yazsa ne olacaktı? Niteleme sıfatı olacaktı. İsim silinip anlam sıfata yüklendiğinde adlaşmış sıfat oluyor. Bakınız sıfat görevini buldum. Zaten ben buna ne demiştim? Tür değiştirdiği için yapım eki. Buradan da özel adını bulabiliriz. Sıfat fiil. Neden? Çünkü bakınız adlaşmış sıfat durumu var değil mi? Devam edelim. Eve gidenler. Arkadaşlar giden dediğimizde bir kişiyken gidenler dediğimizde birden fazla kişi oldu. Şunu unutmayalım arkadaşlar. Fiile gelen lerlere kişi eki derken isme gelen lerlere ne diyoruz? Çoğul eki diyoruz. Bu asla değişmez arkadaşlar. Tamam mı? Bakın burada bir kişi birden fazla oldu. O zaman çoğul eki. Niye? İsim soylu bir sözcükte. Fiilde olsaydı ben buna kişi eki diyecektim. Sonra ne gelmiş? Dendan gelmiş değil mi arkadaşlar? İsme gelen dendan ve tür değiştirmeyen, anlam değiştirmeyen dendan her zaman ayrılma hal ekidir. Burada arkadaşlar kaynak belirtiyor değil mi? Kimden istemeliyim? Eve gidenlerden. Zaten dolaylı tümleç olduğunu da görüyoruz. Dolaylı tümleç görevinde olduğunu görüyoruz. Kaynak belirttiği için ben buna ayrılma hal eki diyebilirim. Şimdi ilk sözcüğümüze bakalım. Ev, eve. Bakın sesli okuduğumda fark ediyorum. Ev, eve. Oraya doğru bir yöneliş, bir dönüş var değil mi? Peki sözcüğümün kökü ne? İsim.
Tür ve anlam değiştirmiyor. Çünkü şu ek geldiğinde ev özelliği devam ediyor. Oraya doğru bir yönelme olduğuna göre ekimin adı yönelme eki olacak. Zaten unutmayınız arkadaşlar, isme gelen den, de, e, a ekleri yapım eki değilse her zaman arkadaşlar hal ekidir. Bu asla değişmez. Son sözcüğümüze de bakalım. İstemeliyim. Kökü ne? İste. Türü ne arkadaşlar? Hemen yazdık. Fiil. Bu sözcüklerin tür ve anlam değiştirmediğini görüyorum. Peki nasıl bir anlam katmış? İstemeli. Bir zorunluluk anlamı var değil mi? Yapmalı, gelmeli gibi. O zaman ben buna ne diyeceğim? Bir gereklilik olduğu için gereklilik kip eki diyeceğim arkadaşlar. Gereklilik kip eki. Neden? Bir zorunluluk var değil mi? Arada bir y'miz var. Bu kaynaştırma iki ünlü üst üste gelmesin diye. Bir im gelmiş. Bakalım nasıl bir anlam katmış? İstemeliyim. Bakın istemeli sözcüğüne im geldiğinde ne değişiyor? Ben anlamı veriyor değil mi? Bakın istemeli im geldiğinde ben oluyor. Bu durumda bu nedir? Fiile geldiği için arkadaşlar şahıs ekidir. Peki kim? Ben. Bak istemeliyim dediğimde ben ne olurum? Birinci tekil kişi şahıs eki olurum arkadaşlar. Bu dersimde anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Kısa bir özet geçmek gerekirse sözcüğü gördüğümüzde ekine kökünü ayırıyoruz. Tür ve anlam değişmişse yapım eki diyoruz. Tür ve anlam değişmemişse kattığı anlamlara göre arkadaşlar çekim eki diyoruz. Peki nasıl anlıyoruz? Sesli okuyarak, düşünerek bunu rahatlıkla anlayabiliriz. Unutmayın, Türkçe'de başlıkla içerik uyumlu. Yani arkadaşlar burada çoğul anlamı varsa ekin ismi çoğul ekidir. Oraya doğru bir yönelme varsa ekin ismi yönelmedir. Bir zorunluluk, gereklilik varsa ekin ismi gerekliliktir arkadaşlar. Dinle.